Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Who's Your Daddy? Baba kim ulan senin oynayacağız. Yanımızda yüzünü görsem cennetlik bir insan var. Uzun zamandır ikili fac facacam yapmıyorduk.
Benden mi bahsediyorsun?
Yok, babam babamı <laughs> babamı zikrediyorum Kaan abi. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Oğlum Oturuk Oturuk gel buraya oğlum.
Babacık babacık babacık. Yine mi oturuk oğlum biz?
Ya yemin ediyorum var ya, senin gibi oğlum olmaz olsun. Git lan buradan. Ver lan, ver lan top benim. Ver lan top benim.
Ay baba ben oynayacağım topla.
Hadi. Hadi gel. Hop tut, hop tut.
Ben oynayacağım. Sen ne biçim babasın ya pis baba.
Tut bakayım. Oh gel.
Oğlum tutamıyorum ki, versene lan topumu.
Tut tut tut.
Lan versene, ben oynayacağım biraz.
Hop. Yakalayamadım. Hop. Lan nereye gitti? Lan çocuk nerede? Oğlum. Kaan abi. Bak. Ben de bebek oldum.
<laughs> Sen koca bebeksin. Baba.
Gel.
Allah nasıl tuttu. Lan bıraksana.
Gel buraya gel. Gel buraya. Hop. Oo abi ters tutuyorum lan seni.
Lan bıraksana gideceğim.
Lan elime pırttırdı ya. Of ne pis bebeksin sen. Al birlikte uçurum.
Lan bırak, babam baba dinlememe.
Oğlum şş, ba- babaya karşı mı geliyorsun lan? Seni elektrik ceyranına çarptırırım. Geber lan şurada.
Lan bıraksana. Aha kaçtım galiba. Lan bırak gideceğim.
Lan, lan al bırakıyorum. Hazır mısın? Al.
Lan bırak.
Lan bırakamıyorum. Lan git.
Lan baba bıraksana artık.
Lan düşsene lan elimden.
Lan dünyayı ters görmekten mal oldum.
Oğlum senin gibi çocuğum <laughs> olmaz olsun lan.
<laughs> Mal bir çocuk olacağım.
Git lan buradan.
Aha kaçtım galiba.
Ha kaçtın, gel buraya. <laughs>
Ya babacım gözünü seveyim bırak gideyim.
Oğlum anan seni bana emanet etti diyeceğim de. Beni sana emanet etmiş gibi duruyor.
Oğlum bırak gideyim ya. Bahçemiz de çok güzelmiş.
Bu nasıl pis bir çocuk ya.
Çimlere bak abi. Bu nasıl çim ya böyle?
Şu... Lan beğenmiyorsan git lan komşunun evinde yaşa.
O ne lan, kim yaptı o sesi?
Sen yapıyorsun, pıttırıyorsun sürekli.
Aa hiç haberim yok. Gazım çıkmış.
Gel baba ol, seninle oyun oynayalım. Dur öyle. Gel.
Tamam babacığım.
Gel çalgıcı karısı binnaz.
Binnaz. <laughs> Esnaf karısı binnaz.
Esnaf kar. Gel. Yerde giderken birlikte gideceğiz. Yılan olduk biz.
Oğlum bırak beni gözünü seveyim. <laughs> Kafamı ters sürtüyorsun.
Lan düştü çocuğa bak. Böyle çocuk olur mu? Lan nereye gitti çocuk? Ha elime gelmiş.
<laughs> Oğlum bıraksana lan beni. Lan bırak lan, babama dinlememe.
Al git. Lan git.
<laughs> Gözünü seveyim babacığım.
Saldır oğlum.
Baba bırak beni artık.
Oğlum saldır. Aa. Çocuk elimde mi lan hala?
Aha ölüyorum lan.
Lan ölme lan.
Vallahi ölüyorum. Ne yaptıysan baba beni öldürüyorsun şu an.
Lan ölme lan, yaşa. Ah yaşıyor.
Lan ben dünyayı ters görüyorum. Baba beni bir düzeltir misin?
Oğlum cidden böyle bir çocuğum olsun istemem. Bu nasıl bir çocuk? İyi misin?
Oh be sonunda.
Oğlum.
Bırak havuzda boğulacağım baba. Oh. Aha boğuluyorum vallahi boğuluyorum.
Lan nerede bu çocuk?
Havuza boğuluyorum baba.
Ha boğuluyorum boğuluyorsun. <laughs> Ha boğuluyorsun abi.
<laughs> Bu oğlum bıraksana lan, gözünü sevdiğim.
Elimdesin şu. Gel seninle şey yapacağız. Baba ol.
Ne?
Ee, neydi bu? Grill yapacağız grill.
Grill mı? Şey lan o. Mangal mangal.
Lan mangalı havuza düşürdük ya.
Hani mangal nerede? Baba nerede mangal?
Lan suya düştü suya, ne biçim çocuk.
<laughs> Allah belanı kaldıra baba, ne biçim babasın ya.
<laughs> Ne biçim çocuksun sen ya? Şu tipe bak.
Bana başka bir şey ver. Başka bir şey. Mandalina yok mu?
Lan nasıl bir çocuksun gel.
Mandalina ver baba bana.
Gel.
Eve, eve giremiyorum lan.
Lan oğlum simiti küçülttün lan. Can simidi küçüldü. Bak senin <laughs> yüzünden elinde tutuyor ya.
<laughs> Baba bana simit versene ya. Şey simit diyorum.
Al top.
Portakal yok mu portakal? Meyve istiyorum.
Tamam veriyorum dur.
Şu kapıyı aç. Kapıyı giremiyorum.
Al gel.
Oğlum kapıdan giremiyorum biliyor musun Oğuzhan?
Gel bir gel bir.
Buradan mı gireceğiz lan?
Gel lan gel. Şş.
Aha girdim valla.
Oh. Oh oh oh.
Baba yemek ver. Yanıyorum. <laughs> Yakacağım beni baba.
Aa Dadi kazandı.
<laughs> Hadi.
Babanın gücü. Babanı tanıyacaksın Kaan abi.
Ya ne biçim bir baba ya.
Babanı tanıyacaksın.
İğrenç bir babasın. İğrenç bir babasın abi. Tipe bak.
<laughs> Come on dostum, çok yakışıklıyım.
Remaç'ta abi.
<laughs> Dedi. Şimdi ben bebiş olacağım bro.
Ay sana hiç bakılmaz.
Bebişim ben bebişim.
Nasıl bir tip abi ya? Nasıl bir tipin var senin?
Daha baş.
Gözünü seveyim.
Baba. Abi ses mi? Baba. Lan yine geliyor tipini, tipini sevdiğim geliyor.
İşte gel gel buraya gel. Bak. Gel evlat.
Ay tipe bak.
Evlat. Bak sana
Z'ye bassana Z'ye.
Z ne yapıyor ki?
Heh, öyle öyle göreyim seni bir.
Evlat bak sana ne aldım? Minecraft ka- kare kutusu. Sen hiç gördün mü Minecraft?
Kare kutu.
Hiç oynadın mı Minecraft?
Sen kendi tipini gördünmüş. Kendi tipinle oynadın.
Kafana vurdum. Kafana böyle kafanı ağzını burnunu.
Oğlum ne iğrenç bir tipsin. Seni babalıktan reddediyorum.
Lan nasıl kalkıyoruz ayağa?
La kapa. Ha.
İşte evlat.
Oğlum sizin odanız nerede? Annemle la oğlum başım dönüyor, dur bırak. <laughs> Tamam la uslu bebiş olacağım abi, uslu bebiş olacağım. Bırak beni. Oğlum başım ağrıdı lan.
Ah bıraktım.
Oh duş, duş alayım. Beni duş aldır. Suyu aç.
Neredesin sen?
Oh.
Lan seni öyle bir bıraktım ki nereye gittiğini bulamıyorum.
Oh. Ben buluyorum buluyorum. Oh.
Lan banyodan sesler geliyor.
Oh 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 oh.
Lan o ses ne?
Oley.
Lan ne yaptın? Kendini mi öldürdün bebek?
<laughs> Oğlum yanlış yaptığım bir şey var.
Heh.
Çocuğu bıraktın, küvette öldü çocuk. İnsan bebeği.
Oğlum ben seni bıraktım. Sen ne ara aşağı kata indin? Onu bana bir söylesene.
Ben de bilmiyorum ki, ben de çözemedim. Birden aşağıda oluştum. Kaan abi.
Oyunda hala arkadaşlar süper bug'lar var.
Kaan abi. Abi. Abime bakıyorum oyunda. Ulan çok ilginç. Anam. La çocuk nerede? La.
Anam acaba bunun içinde mi? Lan oğlum. Şşş. Reis. Reis. Aha buldum seni. Gel bakayım kaç.
Anam popom açıkta kalmış baba.
Gel bakayım buraya.
Nasıl bir babasın lan? Ne kadar güçlüsün sen öyle.
Tabii lan. Bak ben böyle yattım mı bir de sen.
Lan yumruk atasım geliyor suratına. Ne biçim... Ay gözlüklü.
Ay senin tipin çok güzel sanki. Pislik bebek.
İğrenç gözlüklü babasın sen. Yürü git.
Al kafana şunu.
Babam notalara basacağım, bırak beni. Bırak beni, nota çalacağım.
Bak ben basayım. Ben daha iyi çalıyorum. <laughs>
Dur, daha dün annemizi çalmayı öğrendim baba ben. Dursana lan baba.
Çal bakayım.
Nereye attın lan oyuncağımı?
Ulan.
Allah kahretsin ya, bozmuş piyanomu. Piyanomu bozmuş ya. Ne biçim babasın oğlum?
Oğlum mu? Oğlum sen benimle nasıl konuşuyorsun lan? Çık lan dışarı. Gel çık çık gel gel bir çıkmaya çalış bakayım, çıkabilecek misin?
Oha ne yaptın oğlum?
Yaparım oğlum.
Lan bebek kapısı diyor lan.
Şş.
Çıkamıyorum lan.
<laughs> De delir ula orada delir.
Lan lan delirdim anasını.
Oğlum hapishaneye düştüm abi.
Neyse baba ben bundan da şey yaparım, merak etme.
Oo ak akla bak lan. Böyle çocuğum olsun var ya.
Bunu kaldırabiliyor muyum bebek? Yok.
Lan nasıl bir çocuksun sen? Şş.
Bak baba içeriden nasıl çıkacağım şimdi?
Bana.
Çıkabilir miyim sence olsa?
Ver lan bana. Ver piyanoyu kafana atayım da.
He?
Neyle çıkacaksın abi dışarı? Çık bakayım.
Çıktım.
Lan aşağı atladı lan.
Çıktım olsa.
Çıkış vardı aşağı.
Aşağı atladım abi.
Tuvalette misin?
Hayır abi aşağıdayım.
Nasıl ya? Lan nereden çıktı bu çocuk? Suya mı atladı? Ne yaptın? Lan kendini öldürüyor lan bebek, görüyor musun burada? Ana köpek var. Kaan abi. <laughs> Abi köpek var, gel gel. Kaan abi gelsene, gel gel.
Nerede lan?
Köpek kaka yapmış abi havuza.
Havuza. Lan al beni götür, çok yavaş geliyorum.
Ha, la köpek. Neredesin? Yer söyle ya.
Salondayım, salonda.
Kaan abi gelsene, bak bak köpek var. Gel bak.
Al götür beni ya. Çok yavaşım ben.
Bak şimdi çok güleceğim. Görüyor musun? <laughs>
<laughs> Bıraksana köpeğin yanına. Bakayım. Lan bırak bırak. Allah seni kahretmesin. Burası mı köpek lan?
Abi havuzda kakası var, bak bak. <laughs>
Lan köpeği ne yaptım? Tuttum galiba köpeği bro.
Ay.
Bak.
Kaan abi ne yaptırıyorsun köpeğe kendini? Öldürttün.
Havuzda neyi var? Kakası mı var?
Kaan abi al. Afiyet olsun.
Anam bırak bırak onu. Aa çok güzel tadı.
Ay oha yedin ya. Haksızlık ama bu. Köpek al.
<laughs> Aha ölüyorum Oğuzhan.
Al ye şunu köpek. Köpek.
Ölüyorum lan valla.
La ölme. Çocuk çocuğuma hemen meyve.
Köpek çok tatlı.
A ağzına muz sok. Lan ağzında muz var şu an. Lan düş.
Baba ölüyor.
Lan yemin ediyorum ölüyor çocuk. Lan ilaç nereye koydun? Hanım nereye koydun ilacı hanım?
Baba ölüyor. Baba çöpten yemek yiyeceğim. Nerede çöpteki yemek?
Abi seni öldürmeyen şey güçlendirir.
<laughs>
Aha buldum. İç ilacını. İlacı insana kabul etmiyor bünyesi. <laughs>
Nerede lan içeyim? Nerede?
La iç şunu iç. Heh, iç.
Elimde tutuyor lan bu, içmiyor.
La kafana mı at?
<laughs>
La bu ilaç değil galiba. Bu ne oğlum?
Oğlum ilaç değil ki o. <laughs> Ulan baba ne biçim babasın lan, öldürdün beni.
La buldum gel. İlaç.
Aa. Harbiden iyileşti.
Oha abi tavana vuruyor kafayı.
Oo sen ne yaptın lan, tavana çarptın.
<laughs> Bilmiyorum ki, bir şeyler yapıyorum saçma.
Abi oyunun öyle bugları var ki.
Oha baksana. <laughs> Abi pırt yaptıkça uçuyorum lan ben. Aa baba kazandı. Babanın gücü adına.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Bro son turu oynuyoruz. Beni köpeğe ham yaptırtma, tamam mı?
Abi o şey çok güzeldi ya. Köpeğin kakasını verdin yedim ya.
Yani kakayı yemiş oldun.
Aynen ya.
Bro ben şey olacağım. Ee, söz dinlemeyen bebek.
Hı. Oğlum ne zaman söz dinledin ki? Gözünü seveyim.
Ya şu tipe bakar mısın ya?
Ben sana direkt pis şeyleri vereyim.
Anten gibi adam. Oğlum anten misin sen?
Nereye gittin lan? İşte evlat bak sana ne göstereceğim. Bir dakika dur bir.
Göster bakayım baba.
Sana şeyi nereden aldın lan Oğuzhan daha demin?
Neyi lan?
Bebe bebek şeyini. Ana evde kedi de var Oğuzhan, gel gel.
Hani?
Lan evde kedi de var.
Hani lan?
Dur bak göstereyim, bak durdurdum.
Aha minnoş lan.
Bak bak takip ettiriyor Minnoş'u, gel.
Hani dedim ben minnoş minnoş. Abi köpekle kedi kavga eder la evde.
Bak.
Kedi. Abi bak kediyi tutuyorum.
Sen kedi tut da ben köpeği çağıracağım, bekle.
Gel.
Kav- kavga etsinler.
<laughs>
Köpek nerede buldun köpeği Oğuz?
Sokaktaydı.
Nerede?
Oo kedi ne güzel geliyor. Gel lan pis pis. Gel pis pis pis.
Köpek neredeydi onu söyle.
Dışarıdaydı, havuzun oradaydı. Pis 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 pis. Gel pis pis pis.
Yok şimdi.
Bir tane mi hayvan oluyor acaba bro?
Bence oluyordur ya, köpek de bir yerdedir.
Gel gel gel. Gel pis pis pis. Gel pis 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 pis. Ya of. Yemin ediyorum var ya, osuruk sesinden bayılacağım artık. Sürekli osturuyor ya. Abi kedi peşimde koşuyor lan. Beni yiyecek abi, saldırıyor. Baksana ne güzel gidiyor.
Ana! Ne yapıyorsun sen burada? Anam evladım kediyle mi oynuyor?
Lan oğlum niye kendini takip ettiriyor? Ne güzel beni kovalıyor.
He, biraz da benimle oynasın.
İyi ben de...
<laughs> Ulan senin tipin Allah kahretsin ya.
Aa, la başım dönüyor, kusacağım cidden, iğrenç yapmışlar ya.
Gel buraya gel.
Oh eyvallah.
<laughs>
Kedi gel beni takip et. Gel pis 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 pis.
Oğlum kedi çok tatlı olmamış mı?
Aynen. Bebekten daha tatlı yemin ediyorum.
Aynen kesinlikle.
Yalnız köpek yok ya.
Aynen köpeği de bulsaydık da kavga ettirseydik şunları.
Ya niye kavga ettiriyor abi? <laughs>
<laughs> Ulan kedi köpek savaşı yaptıracağım illa.
Kediler versus köpeklere karşı.
Burada mı lan kedi?
Oo, orası açılmıyordu.
Ana Oğuzhan gel gel bak sana araba buldum. Gel gel bunu bindireceğim.
Oo, bro versene lan, ver. Oha. Ver lan, bineyim bineyim. Şş.
Oğuzhan sesi duyuyor musun?
Duyuyorum. Bırak, bıraksana burayı yere.
Ah.
Nerede? Oo bro.
Oha çok güzel lan.
Bro o kediyi ezeceğim abi.
<laughs> Oğuzhan kedi ezdin, kedi kaka yaptı lan bak bak.
Kedi. Pislik kedi. Abi neyle korna öttürüyordun?
Sağ tuş. <laughs> Ya ettirme ya gözünü seveyim.
Baba geliyorum baba.
Ah lan beni ezdin.
Abi kediyi ezdikçe kaka mı bırakıyor?
Oğuzhan beni ezdin bak ezildim bro. <laughs> Ya abi. Ben hayatımda gördüğüm en kötü bebeksin ya.
<laughs> Eyvallah. Abi bak bak suda gideceğim şimdi bak arabayla.
Ya ben bunu sana vereyim de sen ye Oğuzhan.
Oha suda gidiyorum lan. <laughs>
Oha aynen lan.
Oğlum araba suda gidiyor, çok saçma lan.
Oğlum ne yapıyorsun da?
Oğlum çok eğlenceli lan bebek olmak.
Oğuz batmıyor bu. Dur bakayım seni arabayla alabilecek miyim?
Aa! Lan boğuluyorum boğuluyorum, kurtar beni. Kurtar, çıkart, öleceğim öleceğim.
Oğuzhan sağ elimle bebeği sağ elimle bir araba, arabayı tuttum biliyor musun? Al arabanı çıkardım sudan.
Oha uçuyorum lan.
Oğuzhan araba havada uçuyor şu an.
Diyorum ya uçuyorum diye.
İndi bro şimdi. <laughs> Abi çok komik tipin ya.
Abi ev kaka yığınına dönmüş. <laughs> Oğlum senden hızlıyım lan. <laughs>
Aynen.
Abi gel gel yarış yaptıralım arabalara.
Aa, gerçek arabanın yanına gidiyor. Oğlum benim araba fena.
Binsene arabaya bro.
Dur biniyorum.
<laughs> Ya.
Bindim Oğuz.
Bakayım bro, korna öttür. <laughs> Ya baba kazandı.
<laughs>
<laughs> Aslında ikimiz kazanmış olduk ya. Ben çok eğlendim.
Benim adamın kafası arabanın dışına çıkmış görünüyor şu an Oğuz.
<laughs> Aynen. <laughs> Mavi ka- <laughs> Abi dünyada gördüğüm en saçma oyun ya. Böyle bir oyun olamaz yani.
Aynen abi.
O zaman bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğlendiyseniz beğenmeyi de lütfen unutmayın. Gitarist T V'nin şurada facecam'i kendisinin e, kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.